Yukarıda verilenlere göre y artı z kaçtır diye soruyor. X, y, z verilmiş. Bir de x artı 2y'nin 250 olduğu verilmiş. Şimdi ben x artı y artı 180 eksi z'nin toplamının 360 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla x artı y eksi z eşittir 180 demektir. Bir de x artı 2y eşittir 250 verilmiş. Dolayısıyla alttakini üsttekinden çıkarttığımda, yani yukarıya eksi 1 çarptığım zaman toplarsak eksi x artı x daha gider. Eksi y 2y daha y yapar. Eksi 1 eksi z çarptığımız zaman artı z yapar. Eksi 180 250 daha 70 yapar. Yani y artı z 70'tir.